George Jordak Mesihi bir alimdi. Bir gün Beyrut Üniversitesi'nin profesörü George Jordak'ı Kerbela'ya konuşma yapması için davet etmişti. Tüm halk merakla Mesihi bir alimin konuşmasını dinlemek için heyecanla toplandılar. Jordak kürsüye çıktı. Kürsüye çıktığında dedi ki, buraya geldiğimde hazırladığım tüm konuşmaları bir kenara bırakıyorum. Bana iki tane soru soruldu. Bu iki tane sorunun cevabını vermek istiyorum. Birinci soru şuydu. Mesihî bir alim olmanıza rağmen neden Emirül Muminin hakkında bir kitap yazdınız? Jordak dedi ki, tarihe baktım ve İmam Ali aleyhisselamdan daha mazlum bir insanı göremedim. Onun birçok fazilet ve erdemine denk geldim. Onun birçok fazilet ve erdemi var. Ve buna rağmen adı tarihte çok az geçiyor. Ve Allah da bana yazma gücü verdi, kalem gücü verdi ve ben de İmam Ali aleyhisselam hakkında kitap yazdım. İkinci soru şuydu. Bir Katolik Hristiyan olarak Ali'yi mi daha üstün görüyorsunuz yoksa Hz. İsa'yı mı? Jordak dedi ki, ben bir Mesihi alim olarak Ali İsa'dan daha üstündür demeye cesaret edemem. Ancak tarihe baktığımızda İsa bin Meryem doğum halindeyken mescitteydi. Ve ona şöyle seslenildi. Dediler ki, ey Meryem, burası ibadethanedir, doğumhane değil. O yüzden mescitten dışarı çık. Ama Fatıma binti Esed Emirül Muminin İmam Ali Aleyhisselam'a hamileyken Kabe'deydi. Ve doğum sancıları yaklaştığında Fatıma binti Esed'e demediler Kabe'den dışarı çık. Hatta Kabe'nin duvarı yarıldı ve dediler ki, ya Fatıma, buradan içeriye gir. Şimdi siz kendiniz karar verin. Ali mi daha üstün yoksa Hazreti İsa mı?